Atatürk'ten buna ilk defa rejim kararı, yani referandum var. Bu seçim bir referandumdur. Asla seçim değildir. Ya bu ülke ortaçağ karanlığına gömülecek ya da kadınlarımızın ölmediği, hürriyetin, demokrasinin, laikliğin, hak, hukuk, adaletin olduğu, düşünceleri için sabaha karşı evinden alınmadığı bir ülke olacak. Aydınlık yarınlara yüzümüzü çevireceğiz. Yeniden başlıyoruz. Hiç kimse dokuz yıl sonra önde başlamayacak. Sıfır sıfırdan başlıyor. Bizler bu vatanı sokakta bulmadık. Bulmadık. Ekonomimizi iflas ettirenlere, namertlere, polis katillerine, domuz bağcılarına bırakmayız. Bu vatan bizim. Haydi toplamaya. Ey İzmir,
Round bir bitti. Maç sıfır sıfır. Hiç kimse karamsar olmaya hakkı yok hiç kimsenin. Hele bizim. Bu salondaki arkadaşlarımız Konak'ta tarih yazdılar. Konak'ta yüzde altmış sekiz oy aldı. Sizlerin sayesinde. Bu salon, bu salondan bugün umut fışkıracak, umut. Umut fışkıracak. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği cumhuriyete sahip çıkmak için sandıklardaydık. Sokaklardaydık, alanlardaydık. Yarın da biliyorsunuz on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlattığı gün. Yani yüz dört yıl önce bu mücadeleyi başlatmış. on günümüz kaldı. Yarını sayma dokuz, öbür günü sayma sekiz. Yani biz de Mustafa Kemal'in askerleri olarak bu önümüzdeki seçim yirmi sekizinde tarih yazacağız. Ve on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu Ulu Önderimizin bize emanet ettiği Çankaya Köşkü'ne oturtacağız değerli arkadaşlar.
Değerli kardeşlerim, değerli yoldaşlarım, yirmi sekiz Mayıs akşamı bütün umudumuz, bütün varlığımızla o gün çalışacağız ve akşam bu ülke artık yepyeni bir ülke olacak. Sabahına bambaşka bir ülkeye uyanacağız, gözlerimizi açacağız. Çocuklarımız için, çocuklarımız için, torunlarımız için bu mücadeleyi yapmamız lazım. Aydınlık İzmir'in Atatürkçü, çağdaş, gözlerinden her zaman Atatürk aşkı fışkıran çok değerli arkadaşlarım, yoldaşlarım. Bu duygularla ben sizleri en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Bir kez daha hepinize tek tek, ayrı ayrı teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum. Yaşasın Kemal Kılıçdaroğlu! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk! Kazanacağız! Kazanacağız! Kazanacağız!
Ben önce kendimi tanıtayım. İsmail Güzeler, Gültepe Millet Mahallesi. Yani kalem, çetere tutturmak için kalem bulamadılar. Tepe Millet Mahallesi.
Pardon, bunu bildirdiniz mi ilçeye?
Tamam, doğrudur, eksiktir, doğru söylüyorsunuz. Bu seçimde onu yapmayacağız. Söz.
dokuz nolu sandıkta e, müşahit olarak görev yaptım. O ıslak imzaların gelen hemen sonra e, okul sorumlusunun fotoğrafı çekip
Sandığa gelmeyen aileleri tespit etmemiz çok daha basit olacak.
Unutmayın, bu savaşı kazanacağız. Taşlarını var olsunlar. Atı hep beraber kazanacağız.
O sandıkların içinde kimlerin gelmediği o kağıdı da koyuyorlar. Yani şu anda onları açamazlar.
Mahallem için konuşuyorum. Yüzde altmışı yetmiş ve yetmiş beş yaş üstü. Dolayısıyla bu bir haftada bunun lojistiğini sağlayıp e, hiç kimseye ara... E, dört bölgeye ayrıldı bu sene Murat Reis Mahallesi. Bu on bini dörde böldük. Ben tabii en çok sandıkların olduğu yerde görev aldım. Sizin de arz ettiğiniz gibi ıslak imzaları şey, WhatsApp'tan ulaştıralım diyerekten. Fakat sağlık ocağında gelen
Söyleyeceklerim bunlar.
Sağ ol, var ol. Buradan, buradan çok beklerim hanımefendi.
Okul sorumlularımıza hem de sandık görevlilerimize, müşahitlerimize çok teşekkür ediyorum. Benim sandık görevlilerimizden şöyle bir ricam var. C H P'li sandık görevlisi
Edirne'den Ardahan'a, yüreğinde Anadolu, Kılıçdaroğlu.
Bay Kemal geliyor.